Selam gençlik, tekrardan merhaba. Unity derslerindesiniz. Bugün bir seriye başlayacağız. F P S serisine. Neden başlıyoruz onu anlatayım birazcık. İlk başta ben oyun yapacaktım F P S tarzda. Sonra bir sorun çıktı Unity ile ilgili. Sonra sinirlendim, sildim. Sonra <laughs> dedim baştan yapayım ben bunu, yaparken de anlatalım. İnsanlar da faydalansın, öğrensin nasıl yapılıyor diye. O yüzden böyle bir seriye başlamış olduk. Bilmiyorum hayırlı bir vaka mı oldu ama iyi oldu denilebilir. Bir yandan ders vereceğiz çünkü. İlk başta şöyle Real F P S, aynen Real F P S diye bir dosyamız var bu Asset Store'da. Ben bunu çaldım, onu söyleyeyim. E, torrentlerini çektim. Bunu tamamıyla paylaşmayacağım. Çünkü bizim burada işimize yarayacak olan şeyler, modeller ve animasyon ve texture'lar. Bunun dışında kalan bütün kodlamalarını kendimiz yapacağız. <clears throat> O yüzden size de bu halini atacağım. Tamamını satın alın isterseniz ya da oyun yaptıktan sonra para kazanırsanız da satın alabilirsiniz. Size kalmış. Ee, yani nasıl bir ahlaki durum taşıyorsunuz bilmiyorum yani ama ona göre bir şekilde halledersiniz diye düşünüyorum. Şimdi bu derste ilk başta yapacağımız olan şey, yapacağımız şey şöyle bir durum var. Buradaki modeller ve animasyonlar hazır değil. Bunları hazırlamamız gerekiyor. Bunları ilk başta hazırlamayla başlayacağız işi. Ondan sonra kodlama kısmına geçiş yapacağız. Şimdi ilk başta bir yeni bir sahne oluşturalım. Sonra şunu kaydedelim. Şuraya kaydoldu. Kaydolduktan sonra şöyle zeminimizi hızlı bir biçimde hazırlıyoruz. Şunun içerisine bir materyal atayalım. Başka var mı diye bakıyorum da materyal yok galiba, tamamdır. Neyse, bunu hazırladıktan sonra artık karakterimizin içerisinde bulunacağı kapsülü oluşturuyorum. Bu arada şunu söyleyeyim, şuradaki birimler çok önemli. Yani Unity'nin kendi içerisinde söz gelimi bir tane küp oluşturduğunuz zaman bu doğal olarak buradaki scale ölçü kısmı bir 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 şeklinde gerçekleş-, gelecektir. Bunlar da şu demek oluyor. Yani şu küpün genişliği, boyu falan uzunluğu bir metre. Bir Unity evrenindeki metreye denk geliyor. Bunları referans alaraktan oyununuzdaki modelleri de aynı şekilde ölçülendirebilirsiniz. Bizim yapacağımız olay şu an için bu. Yani şunu referans alaraktan işlemlerimizi yapacağız. Çünkü bunun içerisinde import edeceğimiz bir sürü model var ve bunların hepsinin ölçüsü farklı. Yani silah atıyorsunuz ev boyutunda geliyor, ev atıyorsunuz kibrit kutusu boyutunda geliyor vesaire.
İşte bunları halledebilmek için böyle bir durum var. Yani şu ölçülendirmeyi çok hassas bir biçimde aklımızda tutmamız gerekiyor. Şimdi bu kapsülü de bu küpün yanına getirdiğim zaman bu benim adamım olacak. Adamımı bu şekilde e, oluşturacağız. Adamımızın boyu yaklaşık olarak bir buçuk metre falan oluyor. Yani işte bir metre şu küpse bir buçuk metre gibi bir boy oluyor. Bunu da ileride düzelteceğiz. Şimdi adamımızı attıktan sonra bakalım silah modellerimiz neredeymiş. Modellerin içerisine giriyorum. Hmm, Weapons, evet burada. Burada bir sürü silah modelimiz var. Keleşinden tutun katanasına kadar bir sürü modelimiz burada mevcut. Bunları ne yapıyoruz? Sırayla sahnenin içerisine atacağız. Daha sonra adamımızı düzenleyeceğiz. Adamı düzenleme işlemi birazcık uzun sürecek, onu söyleyeyim. Ama e, ben bir tane silah konumlandırmayı göstereceğim. Ondan sonrasını ise siz kendiniz yapacaksınız. Yani uzun uzun videoda vakit kaybı yaşanmaması için. Şimdi görüldüğünüzde bakın, keleşi attım buraya. Boyutu ne kadar? İşte adamın ayakkabısı kadar falan bir boyut geldi. Bunları işte şuradaki küpü referans alaraktan ölçülendireceğiz. Bıçağı şu an için boş veriyorum. Şunu attım, şunu atıyorum, şunu atıyorum. Pompalıyı atalım, sniper'ımızı atalım. Tamam. Şimdi boş bir oyun objesi oluşturduktan sonra buradaki bütün bu silahların hepsini bu oyun objesinin içerisine atıyorum. Oyun objesinin adına da silahlar diyelim. Şunların hepsini seçip şuradan reset'e tıklarsak doğal olarak şöyle <clears throat> sıfırlanacaktır. Buradaki sorun şu. Görüldüğü üzere silahların hepsi farklı bir telden çalıyor. Farklı bir yerde. Bunları da ayrı ayrı düzeltmemiz gerekiyor. Main kamerayı şuradaki adamımızın içerisine atalım. Şuna oyuncu diyelim biz. Şu kapsüle oyuncu dedim. Şuna zemin diyelim. Kamerayı oyuncunun içerisine atıyorum. Silahları da kameranın içerisine atıyorum. Neden böyle bir şey yaptım? Ondan bahsedelim. Kamerayı bir bulabilirsin ilk başta tabii. Neredesin ya? Hı. Şuna bir reset diyelim. Konumu sıfırlandıralım. Hı. Şöyle yukarı çekelim birazcık da. Silahlarımız neredeymiş? Buna da resetliyoruz. Şöyle çektik. Şimdi hadi şöyle açı verdik diyelim. yüz seksen yapalım şurada.
Gördüğünüz gibi adam kafası sağa sola oynatacağı zaman silahın da onunla birlikte gelmesi gerekiyor. Açısal olarak ya da yukarı aşağı şeklinde. O yüzden e, buradaki silahları ne yaptık? Kameranın içerisine attık. Kamerayı da zaten oyuncuyla birlikte hareket etsin diye oyuncunun içerisine attık. Mentalite bu yani. Şimdi şuradaki silahlardan dediğim gibi tekini düzelteceğim. Gerisi ise e, size kalacak. Onları siz yapacaksınız. Seçelim bir tanesini. M P beş yapabiliriz mesela. Örnek olması açısından. Şunları kapatalım. Evet, şöyle açtık. Ha, bu arada şunu göstereyim. Sniper mı? Hı. <clears throat> Bir takım modellerimizin burada texture'ları, materyalleri atanmamış durumda. Bunları bizim elle atamamız gerekiyor. Onu yapmak için de şuradaki favorites kısmından All Materials kısmına geliriz. Ve buraya da <clears throat> ilk önce hands yazarız. Şurada hands iki diye bir seçenek var. Bunu adamın koluna sürüklüyorum. Sonra silaha bakacağız. Silahın yapısına göre materyal arayacağız. Şimdi buradaki sniper birebir keleşin üzerine bir tane scope dürbün eklenmiş. O hale. O yüzden biz buraya A K yazarsak eğer keleşin şuradaki materyallerini şu tek tek silahın bütün parçalarına atıyorum. Silahımız animasyonlu bir silah olduğu için bunun namlusuydu, şarjörüydü vesaire hepsi e, farklı bir biçimde farklı bir parçadan meydana gelmekte. O yüzden bunların materyallerini tek tek atamak durumundayım. Keleş için aynısı, pompalı için aynısı atıyorum. Pompalı için ne yapacağız? Shotgun'da bunun İngilizcesi. Güzel shot yazdık yani. Materyalde çıkmadı. Niye çıkmadı? Dur bakalım bir, bir saniye. Ya pompalının zaten materyalleri atanmış durumda. Yani özellikle silahın ismini yazaraktan buradan aratmanız mümkün. Söz gelimi şuradaki tabancanın materyalleri atanmış değil. M bin dokuz yüz on bir sanırım Sig Sauer olsa gerek, emin değilim modelinden, markasından. Yani materyal kısmına M bin dokuz yüz on bir yazdığımız zaman şuradan geliyor. Bunu da bu şekilde buraya sürükleyerekten silahımızı şöyle yakınlaştıralım birazcık. Gördüğünüz gibi silahımızın materyallerini bu şekilde atayabiliyoruz. Çok parçalı, yani bir sürü parçası var. Tetiğinden horozuna kadar hepsini böyle tek tek sürüklemek durumundasınız. İşte bu tarz amelelik gerektiren işleri siz yapacaksınız. Biz burada tekini göstereceğim ben şu an için. Neyse, materyal atma işlemi bu şekilde. Materyallerimizi atadıktan sonra silahlarımızı konumlandırmamız gerekiyor. Buradaki M P beşi söz gelimi şuradaki kamerayı referans alaraktan şu şekilde konumlandırabiliriz. Şu pivotunu center'a getirelim bunu.
Evet, problem var bir adet. Yani şöyle kamerayı yaklaştırdığım takdirde silah otomatik olarak görünmez oluyor. Bunun sebebi de şu. Şuradaki main kameraya geldiğimizde Clipping Planes diye bir sekme var. Buradaki inspector panelinin içerisinde. Bu kameramızın ne kadar bir metreyi görebileceğini gösteriyor. Söz gelimi şuradaki far kısmını atıyorum. Buradan başlayalım anlatmaya. Bir yaptığım zaman kamera sadece bir metre uzaktaki görüntüleri renderlayacaktır. Onları görüntüleyecektir. on iki yapıyorum. Daha uzağa çektim bu mesafeyi. yüz yirmi üç yaptım. Daha da uzağa gitti. Şimdi bunu bin yapmakta bir sakınca yok. Yapalım. Bu soruna sebep olan kısımsa şu. Şuradaki near kısmı. Near kısmını da aynı şekilde arttırdığım zaman bakın benzer bir biçimde yakından itibaren renderlamamaya, yani görüntülememeye başlıyor. O yüzden bunu şöyle alabildiğince aşağı çekiyorum ki yakındaki bu silah objesini de renderlasın, görüntülesin. Şöyle yaklaştıralım. Bir sorun yok gibi. Burada kendi isteğiniz gibi, istediğiniz gibi, dilediğiniz gibi kamera, silah, açı maçı verebilirsiniz. Size kalmış. Bunları ben şimdi burada hazırlayayım. Hepsini yapayım. Daha sonraki derste zaten bahsederiz ne yaptık, ne ettik diye. Ee, bu şekilde. Neyse, önümüzdeki derse devam.